Şimdi günlerdir masada konuştuğumuz ünlü ünsüz, herkesin artık illallah dediği, kiminin hakkıyla aldığı, kiminin haksız yere yıllarca aldığı ne var aşkım?
Nafaka var.
Bravo!
Sizlerin bedavadan aldığı, adamları sömürdüğü, bazılarını tenzih ediyorum. Ama mahsus evlenip bir zengine kancayı takıp oradan da yıllarca aldığınız nafaka var.
O zaman Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç nafakayla ilgili ne açıklama yaptı? İzleyelim.
Boşandıkları eşlerine yıllardır nafaka ödeyenlere bakanlıktan güzel haber mi var? Ömür boyu nafakaya düzenleme mi geliyor?
Ben ayın 18'inde sabah icra takibi başlattıktan birkaç saat sonra ne hikmetse nafakam yattı.
İster ünlü olsun ister olmasın eşlerinden boşanan ve genelde de erkeklerin ödemekle yükümlü oldukları mahkemece belirlenen nafaka kimileri için büyük bir yük. Ünlüler dünyasına şöyle bir göz atarsak Cem Yılmaz'dan Mehmet Ali Erbil'e, Ufuk Özkan'dan Mustafa Sandal'a, Serdar Ortaç'tan futbolcu Burak Yılmaz'a,
O konuyu hep sizlerle konuşmak istiyordum ben ya.
10 bin dolar, 10 bin dolarlık yani şey nafaka çok geldiği için
hatta Caner Erkin'e kadar birçok ünlü isim boşandıkları eşlerine ödedikleri nafaka konusunda sıkıntılar yaşadı, hala da yaşamaya devam ediyor. Derken Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, memleketi Bartın'da gazetecilerin sorularını yanıtlarken sorulan nafaka sorusuyla ilgili açıklamalar yaptı ve nafaka hassas bir konu, kadınlarımızın mağdur edilmemesi önemli, değişik ülkelerde değişik sistemler var, yeni düzenlemeler olacak ifadelerini kullandı. Süresiz nafakaya gelebilecek muhtemel düzenleme ile ilgili beklentiler şöyle: 3 yıl evli kalanlara 5 yıl nafaka, 5-6 yıl evli kalanlara 7 yıl nafaka verilmesi. Ayrıca nafakası sona eren kadınlara sosyal yardım verilmesi.
Nafaka beni en çok Mehmet Ali Erbil güldürdü.
Yani evet, 25 yıl doğru söylüyor.
Yani hiç bitmiyor nafaka derdi.
Yani 25 yıldır nafaka veriyor.
Vermek zorunda, hepsinden çocuğu var.
Bütün karılarına.
Çocukları neredeyse anneanne oldu aşkım. Yani ha?
Hala veriyor. Hala veriyor.
Sezin çoktan evlendi. Çocuğu oldu, onun çocuğu da oldu.
Dede oldu.
Yani hala onun annesi. İşte Nergis hala para alıyor. Yani hepsi para alıyor. Nergis oyuncu değil mi? Bir sürü yerde çok iyi roller yapıp para almıyor mu?
Alıyor.
Anlamadım ki yani.
Ama Mehmet Ali'nin parası da var ya, versin diyorlar. Bak 3 yıl evli kalana.
Hayır, kumara vereceğine bak.
Ha.
Şurada hemfikirim. Kumara vereceğine git karılarına ver hayatım.
Peki bunu nasıl buluyorsun? 3 yıl evli kalana 5 yıl, 5-6 yıl evli kalana 7 yıl, nafakayı sona erene de artık sosyal yardım verilecek.
Güzel.
Çok güzel.
Çocuk 18 yaşına kadar gelene kadar çocuğa para mutlaka verilmeli. Eğitim her şey için 18 ya da 20 neyse. Ama karısına, eski karısına ya ben niye vereyim ya adamlarla gezerken ben niye para vereyim ya?
Çocuğa sınırsız verilmeli bence.
Ahu Yahut ne güzel söylemiş hakikaten. Ahu Yağtu gibi bir sürü dostlarımız var. Mesela Ahu'yu tabii tenzih ediyorum ama yani maşallah.
Adamlar da çok memnun Arto'cum bundan.
Tabii sağılacak inek bulduğunuzda sağın.
Ben hiç acımıyorum adamlara. Yok aşkım.
Sağın aşkım, sağılacak inek buldun mu?
Bak aşkım bak. Adamlar onlara zarar veren para.
Çıkı çıkı çıkı. Sağın aşkım.
<laughs> Gel de gülme şimdi yani.
İnekleri sağın.
Adamlar parasını yiyen, kandıran, malları üstüne yaptıran, araba değiştiren, pırlantalar aldıran kadınlara var ya, böyle oluyorlar.
<laughs> Ha. Ha.
Böyle böyle, bak beni de çileden çıkardım, böyle oluyorlar.
Kız kız. <laughs>
Tamam mı? Hangi kadın yok aşkım gerek yok, yok aşkım ben hallederim diyor. Adam onun kıymetini bilmiyor. Adam para harcadığı kadının kölesi oluyor arkadaş.
Hayatım her yerde yırtınıyorsunuz.
Yapmasın.
Kadın erkek eşit diye. Her yerde yırtınıyorsunuz. Buna gelince birden kadın, biz kadınız.
Yok.
Bize para gönderin.
Yapmasın adamlar hayatım.
Para gönder, para gönder.
Biliyor adamlar bunu, seve seve gidiyorlar. Yapmasınlar. 60 yaşında amcasın, 30 yaşında kadının sana niye geldiğini bilmiyor musun? Sana niye geliyor? Sana bakıcılık yapmaya mı geliyor?
Tamam. Tamam işte.
Sana parana geliyor.
He, o yüzden de peki bir insan iyi niyetli olamaz mı? O 60 yaşındaki kişi belki ilk defa kendine göre aşkı buldu diye düşünemez mi?
Düşünemez. Erkekler işlerine geldiği gibi.
Ay.
Erkekler kimin para yiyeceğini çok iyi biliyorlar.
Ya bırak Allah aşkına, biraz önce ne diyorsun?
Para yiyecek kadını gözünden tanıyor erkekler.
Parası var mı? Zengin mi? Hemen zengin mi diye soruyorsun.
Kim için sordum?
Sana herkese soruyorsun.
Kime sordum? Hayatım, hayatım, kimse kusura bakmasın.
Zengin mi? Ha? Ha?
Kadınlar artık her sektörde sabahtan akşama kadar çalışıyor. Erkekler de yayılıp yatmayacak. Erkek erkek olacak, kadın kadın olacak.
Erkek yayılı.
Alkış bekliyorum stüdyodaki kadınlardan.
Ya erkek nerede? Erkek nasıl yayılıp yatıyor? Devamlı nafaka ödeyen adam nasıl yayılır? Yatar.
Hayatım, erkekler o zaman eş seçerken, anne adayı seçerken burasıyla seçecek. Tamam mı?
Ha, çakala düşme diyorsun.
Burasıyla seçecek, burasıyla seçecek.
Çakala düşmesin diyorsun.
Ha, ama evdeki karısını oturtup gözü dışarıda kendinden 30 yaş küçükten bir de çocuk yaparsa Ömür boyu nafaka ödeyecek.
Ha. Ha.
Ellerinizden öperim. Banka hesaplarınıza selamlar olsun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen böyle bir adamla evlenirsen kaç yıl nafaka almak istersin adamdan?
Hangi adam? Hangi adam?
Zengin adam. <laughs> Ay heyecanlandı.
Ben nafaka falan alamam. Ben almayı öğrenmemişim. Tamam mı? Almak ailede öğretilen bir şey.
Tamam bey peki.
Alanlara da artık kızmıyorum. Eskiden derdim ki yazık değil mi adamı ne yaptınız? Şimdi baktım ki adamlar böyle çok mutlular. Adamları gerçekten üzenler yaranıyor. Adamlar kendi ayakları üzerinde duran, para istemeyen, hediye istemeyen kadınların kıymetini bilmiyor. 2 2 4.
Tabii tabii tabii.
Ben bir restorana gitsem
Ya ha kardeşim değerini bilir bilmez ya 3 yıl evli kaldığı adama niye ben 20 yıl nafaka ödeyeceğim? Deli misin sen? Böyle bir şey olabilir mi ya?
bazıları da 3 yılda ne açıklar veriyorlar kadınların eline.
Bak bak bak. Sadece bak hiç fair play'den bahsetmiyor.
Neler?
Devamlı hinlik peşinde. Devamlı fır peşinde.
Bir de Cem Yılmaz dolar bazında veriyor nafakayı.
Yani anası ağladı.
Versin, var parası.
Bak Cem Yılmaz bir şeyden şikayet ediyorsa onun altında başka bir metin var.
Parası var.
Diyor ki ya kadın geziyor, tozuyor, sevgilisi var bilmem ne. Ben parayı hala indiriyorum diyor.
Çocuğa veriyorsun Cem'cim, çocuğa veriyorsun.
Çocuğa tabii çocuğa veriyor.
Çocuğun var.
Çocuğu
O zaman çocuk yaptığınız kadınlara dikkat edeceksiniz.
ya çocuğu nereden biliyorsun isteyerek yaptığını?
Koştur koştur gitmeyeceksiniz. Çocuklar bak,
Çocuğu nereden biliyorsun isteyerek yaptığını?
bazı kadınlar nasıl nereden nasıl ne yapıyor?
Cevap ver.
Leylek mi getiriyor çocuğu? Bir de bu çıktı şimdi soğumada.
Hayır, nereden mi? Belki pardon
Ben çocuğu istemiyordum. Yap.
yaptım diyor.
Vallahi var ya erkekler, erkekler aklınızı kullanın.
Hayatım erkekler kullanamaz.
Hiç umurumda değilsiniz.
Erkekler salaktır, kullanamaz.
Ay iyi ki bu kadar salaklar 10 kadını. Erkekler salak mıdır?
Erkekler çocuktur.